Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli izleyicilerimiz, bir Ümmetin Renkleri programıyla daha karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Kenya'dan, Malindi'den Faysal hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
أهلا وسهلا،
Hoş bulduk.
Eyvallah.
Merhaba.
مرحبا.
Merhaba hocam, hoş geldiniz. İyi misiniz hocam, nasılsınız?
الحمد لله نحن بخير، نشكر الله أن وصلنا أيضا إلى تركيا بسلامة الله.
Allah'a hamdolsun biz iyiyiz. Allah'a şükür selametle Türkiye'ye geldik.
Ümmetin her köşesini muhabbetle ve samimiyetle ele aldığımız programda bugün inşallah Faysal hocamızla birlikte Kenya'yı konuşacağız. Kenya'da yapılan çalışmaları konuşacağız. Hocam öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz? Kenya'da ne gibi çalışmalar yürütülüyor? Neler yapılıyor hocam?
İlk olarak Kenya'nın yönetimde İslam'dan ilham alan bir devlet olmadığını belirtmek gerekiyor.
دولة كينيا أولا هي دولة غير إسلامية، والمسلمون فيها يشكلون ثلاثين
Müslümanlar ülke nüfusunun yüzde otuzunu oluşturuyor.
عددهم تقريبا اثنا عشر مليون،
Yani Kenya'da yaklaşık on iki milyon Müslüman yaşıyor.
وخدمات المطلوبة هناك هي خدمات دعوية، علمية، إنسانية، ونحن نتعاون دائما لتقديم هذه الخدمات، خاصة الخدمة العلمية سواء في المدارس أو في المساجد، وخدمات دعوية سواء في القرى أو في البيوت أو في المناسبات.
Ülkede özellikle tebliğ, eğitim ve insani yardım alanlarında çalışmalara ihtiyaç var. Eğitim başta olmak üzere diğer çalışmaları da İDDEF olarak ülkede sürdürüyoruz. Medreselerde olsun, mescitlerde olsun eğitim devam ediyor. İster köylerde, ister evlerde veya günlük ilişkilerde tebliğ çalışmaları gerçekleştiriyoruz.
فهذه هي أهم الأشياء. وأيضا الخدمات الإنسانية هي كثيرة، وخاصة مع التعاون مع جمعية آي دي إف منذ أن وصلت إلى كينيا
Bunlar çok önemli. Ayrıca birçok insani hizmetimiz mevcut. Özellikle İDDEF'in Kenya'ya geldiği günden bu yana, su dahil olmak üzere birçok alanda hizmet sunuyoruz.
منها المياه مثل حفر الآبار، وخدمات الطعام، كتقديم أطعمة خاصة في شهر رمضان وهكذا.
Özellikle Ramazan ayında kuyu açılışı ve iftar ikramı ve gıda yardımı gibi çalışmalarımız oluyor.
Hocam şunu öğrenmek istiyorum. İzleyicilerimiz için de eminim bu çok önemlidir. Ee, bahsettiğiniz İDDEF'in gerçekleştirdiği su kuyusu, medrese, e, gıda yardımı gibi çeşitli çalışmalar nüfusunun çoğunun gayrimüslim olduğu Kenya'da nasıl etkiler yapıyor? Ee, insanlar üzerinde ne gibi tesirleri var?
آه هذه المشاريع الخيرية الإنسانية التي
İDDEF tarafından yürütülen insani yardım projelerinin Müslümanlar ve gayrimüslimler üzerinde çok büyük bir etkisi var.
تقوم بها جمعية آي دي إف لها تأثير كبير جدا على المسلمين وعلى غير المسلمين، وذلك بأشياء محددة، منها حسن التنظيم،
Etkili olmasının bazı sebepleri var. Öncelikle çalışmalar iyi organize ediliyor. İkincisi işin kalitesi.
والأمر الثاني جودة العمل.
Başka girişimler de var ama sonuçta ortaya çıkan işler maalesef yetersiz ya da düzensiz oluyor.
هناك مثل هذه الأعمال تقام أيضا مع آخرون، لكن بجودة ضعيفة أو بنظام غير مرتب، فهذا يؤثر كثير على غير المسلمين عندما يرون، خاصة مشروع المياه.
Bu da doğal olarak gayrimüslimleri olumsuz yönde etkiliyor. Mesela buna en güzel örnek su çalışmalarımız. Bir kuyu açtığımızda sudan herkesin kullanabileceğini belirtiriz.
عندما نحفر بئر نحن نعلن أن الماء للكل، بل الآن نحن نعمل آبار بأقسام.
Ayrıca şu an kuyularımızı çok yönlü kullanıma uygun inşa ediyoruz.
أول مكان للإنسان يشرب، ثم الذي ينزل نجمعه في مكان يشرب منه الحيوان، ثم السائل منه نعمل فيها أشجار.
İnsanların su içtiği, sonra buradan doğal ortamda yaşayan hayvanların suya ulaşabildiği ve son olarak ağaçların sulanabileceği kuyular açıyoruz.
إذن المسألة أكبر، الإنسان والحيوان والأشجار كلهم يستفيدون.
Yani mesele daha büyük.
هذا لها تأثير قوي جدا على غير المسلمين، على أن المسلمون على أن المسلمين يفكرون حتى في الحيوان والأشجار كذلك، فهذا له تأثير.
Bir kuyudan yalnızca insanlar değil, hayvanlar ve doğa da faydalanıyor. Bunun güzel bir etkisi oluyor. Aynı zamanda camilerin yanında açtığımız kuyular da var.
وأيضا هذه الآبار بعضها نحفرها قرب المسجد، فيقولون المسلمون لا يجعلون الماء للوضوء فقط، بل الماء للوضوء ونحن كلنا واحد، فهذا يؤثر، بل يجعل هم يكونون من الحراس المسجد، يعني يحرس المسجد لأنه ينتفع من الماء.
Ama böyle olunca diyorlar ki, sadece Müslümanlar için su kuyusu açmıyorlar. Bu çok etkiliyor ve hatta sudan faydalandıkları için camileri koruyor ve sahip çıkıyorlar.
Hocam, Kenya'nın ihtiyaçları nelerdir peki? Yani Kenya'daki insanlar, Kenya'daki Müslüman kardeşlerimiz en çok neye gereksinim duyuyorlar? En çok neye ihtiyaç duyuyorlar? Burada gerçekleştirilen çalışmaların eğitim e, yönünü de biraz öğrenmek istiyoruz. Bu konudan biraz bahsedebilir misiniz?
دولة كينيا المسلمون فيها يتمركزون في الأماكن دائما تشتد فيها من القحط
Kenya'da Müslümanlar genellikle kuraklık yaşanan bölgelerde yaşıyorlar. Müslümanların yoğunlaştığı yerler buralar. Kıtlık ve kuraklık yıl boyunca bu bölgelerde etkili oluyor. Yaşam koşullarının zorluğu dış görünüşlerine yansır.
والجفاف. هذه المناطق يتمركز فيها أكثر المسلمين، فهم دائما يتأثرون بالجوع في المواسم الجفاف، وحتى الأسوأ اللباس، يعني ترى بعض القرى إذا ذهبت إليها ترى الناس، لا أقول مسلمين فقط، حتى غير المسلمين في هذه المناطق ترى أبنائهم لا يلبسون ثياب من الفقر الشديد الموجود في تلك المناطق.
Bazen yolda gerçek ihtiyaç sahipleriyle karşılaşırsınız. Buralarda sadece Müslümanlar değil, gayrimüslimler de genellikle durum aynıdır. Bu bölgelerdeki aşırı yoksulluk nedeniyle çocukların kıyafet giymediğini görürsünüz. Böyle bir bölgede hocaların ders vermesi ve bir şeyler öğretmesi için sabır ve çok büyük bir çaba gerekiyor.
وبالتالي أيضا حتى التعليم، المدرس حتى يذهب إلى ويجلس ويعلم يحتاج إلى صبر قوي جدا، ويحتاج إلى همة عالية، لأن الحياة صعبة في تلك المناطق.
Çünkü oralarda hayat şartları gerçekten zor. Genellikle şöyle hareket ediyoruz. Eğitime ihtiyacın olduğu bölgelerde ilk önce yeni nesilden yani çocuklardan başlıyoruz. İhtiyaç sahibi ailelerin özellikle eğitimden geri kalan çocuklarını eğiterek geldikleri çevrelere faydalı olmalarını amaçlıyoruz.
فهنا نقول أن هذه المناطق المسلمة تحتاج، ما زالت تحتاج إلى التعليم، لكن من أبنائها، نأخذ من أبنائهم ندرسهم ثم يرجعون لينذروا قومهم، لأنهم يستطيعون أن يعيشوا في هذه البيئة.
Çünkü ancak o ortamdan çıkan kardeşlerimiz oradaki insanlara anlatabilir. Diğer bir mesele ise gıda ve kıyafet ihtiyaçlarının karşılanmasıdır.
يحتاجون كذلك إلى
Bizim İslam'dan öğrendiğimiz, gördüğümüz budur.
برامج الكسوة وبرامج الطعام، وهذا نراها في الشريعة الإسلامية موجودة، تحث على إطعام الفقير أو إعطاء الكسوة الثياب،
İlk önce yoksulların gıda, giyim ve barınma gibi temel ihtiyaçlarını karşılanması gerekir.
وكذلك موضوع المياه.
Aynı şekilde su sorunu.
لكن مع مع الجفاف
Kuraklıkla birlikte burada suya ulaşmak bazen neredeyse imkansız hale geliyor.
الأرض أيضا تجف، الأرض أيضا تجف. إذا الآن نحن فكرنا مع إيديف كيف نعمل الحوض، حوض كبير، المطر عندما ينزل يسكن في هذا المكان، في وقت الجفاف نستعمل من الماء، أو نحفر بئر ثم نصب الماء في الحوض ثم يستعملونه في في وقت الجفاف.
Şu an İDDEF olarak kuraklık zamanında susuzluğa karşı ne yapabiliriz, nasıl büyük bir depo inşa ederiz diye düşünüyoruz. Yağmur yağdığında suyun depolanıp kuraklık zamanında kullanılabilir. Veya bir kuyu açıp kuraklık zamanında deposuna su ikmali yapılabilir.
فهذه هي الفكرة الآن نحن ندرسها مع إخواننا في آيديف.
Tüm bu alternatifler İDDEF'in üzerinde yoğunlaştığı fikirlerdir.
مثلا قبل ثلاثة أشهر كان هناك جفاف كبير جدا، وماتت مئات من الأغنام، مئات ماتت من من الجفاف، لا ماء لا طعام.
Mesela üç ay önce çok fazla kuraklık oldu ve bu yüzden yüzlerce inek öldü. Kuraklığa karşı bu proje başarılı olabilir.
فهذا البرنامج قد يساعد إن شاء الله تعالى، وهذا برنامج تحت الدراسة، نسأل الله تعالى أن يوفق إن شاء الله.
Şu an bu proje inceleme ve hazırlık aşamasında. Allah'tan başarıya ulaşmayı diliyoruz.
Gerçekten bu sorunlar Kenya'daki Müslüman kardeşlerimizin gerek eğitimsel gerek sosyal anlamda birçok e, hayatın birçok noktasına e, ciddi e, sorunlar getiriyor, beraberinde getiriyor. Bunların hepsini konuşacağız. İDDEF'in e, bu sıkıntılara yönelik gerçekleştireceği çalışmaları, gerçekleştirmiş olduğu çalışmaları hepsini konuşacağız. Ama ondan önce izleyicilerimiz için hazırladığımız çok kısa bir V T R'miz var. Hep birlikte V T R'mizi izliyoruz.
Selamünaleyküm. Şu an Afrika'dayız. Kenya'nın Mombasa şehrindeyiz. Ve gördüğünüz gibi evlerde su yok. Elektrik bazı evlerde var. Ve bidonlara su dolu. Tabii bu çocuk bu suyu taşıyamadığı için tekerlekli gibi sürükleye sürükleye gördüğünüz gibi suyu evine kadar götürüyor. Ve evde temizlikte, abdestte, çamaşırda, her türlü suyun ihtiyacı olduğu yerde bu suyu kullanacaklar.
Evet, Kenya'nın Tana River bölgesinde kuyu ziyaretlerine devam ediyoruz. Şu an Kipini denilen bir bölgeye oldukça yakın ee, bir köydeyiz. Burada yaklaşık elli altmış tane hane var. Ancak buraya ulaşım yok. Herhangi bir aracın gidebileceği, daha doğrusu dört tekerlekli bir aracın gidebileceği bir yol yok. O yüzden yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir motor yolculuğu yaptık. Onun sonucunda bu elli altmış haneli ee, genel merkezden tamamen kopmuş köye ulaştık.
Sasa sawa ya kusubia ya ya mtoto so so
Buradaki insanların ciddi anlamda suya ihtiyaçları var. Bunu yolda gelirken görüyorsunuz zaten. Herhangi bir temiz su kaynağı yok. Bu yüzden buradan gelen talep doğrultusunda buraya e, Hacegan ve Ümmeti Muhammed Su Kuyusu adlı bu su kuyumuzu iki bin on dokuz yılının başlarında açmıştık. Bugün iki bin yirminin başlarında bir sene sonra kuyunun ziyaretini yaparak son durum hakkında bilgi edinmek için buraya geldik. Herhangi bir sıkıntısı yok. Hatta e, yöre halkı ekstradan kuyunun damlatmasından dolayı buradaki sistemi de görmenizi istiyorum.
sasa sasa kwa kwa mama hakuna picha picha mama
Kuyudan ufak bir ağzında ufak bir damlatma var. Bu damlaların dahi boşa gitmemesi için ağzına bir boruyla e, gördüğünüz gibi bidonların içerisine suları dolduruyorlar. Burada bir damla suyun dahi öneminin olduğunu açık bir şekilde görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi altında sürekli bir e, bidon var ki su herhangi bir şekilde boşa gitmesin.
Evet, sizler için hazırlamış olduğumuz V T R'yi hep birlikte izledik. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kenya'daki Müslüman kardeşlerimizin sorunları üzerine konuştuk. Onların hayatına dair bilgiler aldık. Şimdi İDDEF'in bu sorunlara yönelik uyguladığı çözümleri ve gerçekleştirdiği çalışmaları Faysal hocamızla birlikte konuşmaya devam edeceğiz. Hocam, bu kuraklığa istinaden, bu birçok sosyal soruna ve insani soruna istinaden İDDEF ne gibi çalışmalar gerçekleştiriliyor? Bölgeleri nasıl tespit ediyor ve bu çalışmalarda uyguladığı metot nedir hocam?
Bu konuda İDDEF mükemmel bir yönteme sahip.
الطريقة التي يستعملها آي دي إف هي طريقة جدا ممتاز، وذلك أولا نحن نرفع تقرير
Öncelikle rapor sunar ve talepte bulunuruz. Bölgenin yaşadığı sorunları ve çözüm yollarını iletir, gereken bütçeyle beraber genel merkeze göndeririz.
ونرفع طلب نكتب فيه هذه المنطقة هناك هذه المشاكل ونحن نحتاج لحل هذه المشاكل كذا وكذا وكذا، ونكتب فيها ميزانية ونرفع.
İDDEF talebi inceler, sorunu yerinde müşahede etmek üzere bölgeye bir ekip yönlendirir.
ثم آي دي إف تدرس هذا الطلب.
Durumu yerinde gözlemledikten sonra projeye gerçekten ihtiyacın olup olmadığı netleşir ve çıkan sonuca göre harekete geçilir.
بعدما تدرس الشيء الطيب الآن يأتي أنهم يرسلون المندوب إلى المكان حتى يرى حقيقة الأمر.
İşin güzel yanı, yardım gönderdikten sonra çalışmanın doğru şekilde devam ettiğinden emin olmak için yine bir ekip gönderilir.
إذا رأى حقيقة الأمر، إذا رجع يخبرهم أن الأمر حقيقة نحتاج إلى مساعدة.
Yani ortada gerçek bir hizmet var.
ف آي دي إف تبدأ ترسل المساعدات. الشيء الطيب بعد إرسال المساعدات في أثناء العمل يرسل مندوب كذلك حتى يتأكد على أن العمل صحيح يقدم، الخدمة تقدم، وليس هناك كذب أو زور كما هو منتشر الآن في في العالم.
Daha güzel bir olay anlatayım. Zaman zaman inceleme ekibi olarak İDDEF İcra Kurulu Başkanı Mehmet Turan Hoca Efendi ve İcra Kurulu Başkan Yardımcısı Muhammed Taşören Hoca Efendi çalışmaları yerinde ziyaret ederler. Projenin olduğu bölgeye gelir ve projenin var olup olmadığını ve en önemlisi faydalı olup olmadığını kontrol ederler.
والشيء الطيب أكثر من هذه أننا نفاجأ في بعض الأوقات أن يأتي مثل شيخنا محمد توران
Bu da çalışmaların yakından takip edildiğini gösterir.
أو الشيخ تشوران، يأتي إلى القرية ويتأكد هل المشروع موجود، هل المشروع صحيح فيه فائدة أم لا.
Mehmet Turan Hoca Efendi'nin Muhammed Taşören Hoca Efendi ile geldiği son ziyareti hatırlıyorum.
فهذا طبعا يدل على أن هناك متابعة دقيقة من من الجمعية.
İlk önce Türkiye'den Kenya'ya uçakla geldiler. Ardından trenle bir bölgeden diğerine, oradan da kırsala araçla geçtiler.
أنا أذكر آخر رحلة لما أتى تشوران مع الشيخ تشوران، ركبنا، أولا هم ركبوا الطائرة من تركيا إلى كينيا، ثم ركبوا القطار من منطقة إلى منطقة، ثم ركبوا السيارة من مكان إلى قرية، ثم ركبوا القارب في النهر، قارب خطير جدا، تفعل هكذا تسقط في الماء وفيها تماسيح خطيرة.
Yolculuğun devamında nehirden geçmeleri gerekiyordu. Çok hafif bir kayığa bindiler ve kayıkta her an devrilme tehlikesi vardı. Nehirde timsah olmasına rağmen yolculuğa devam ettiler. Son olarak tekrar karaya çıkıldığında motosiklete bindiler.
ركبوا، ثم مشينا مشي، ثم ركبنا موتوسيكل، دراجة نارية إلى المكان.
Bu kadar yol, vasıta, tehlikeli yollar. Ve bu insanlar belli bir yaşın üzerindeler.
هذا هذا الشيخ كبير السن، لكنه يعرف قيمة الأمانة، من الأمانة، يخاف من الله.
Ama emanet kelimesinin anlamını biliyor ve korkuyorlar emanetin gerçek sahibine ulaşmamasından.
المال وصل إلى المستفيد أو لم يصل، هذا أمر لم أرى مثلها في جمعيات كثيرة.
Allah'tan korkuyorlar. Bu pek çok kurumda olmayacak bir şeydir.
جمعيات أكثر جمعيات ترسل شاب هكذا، ترسل مندوب، لكن شيخ كبير يأتي ويتحمل هذه المشقات كلها، هذا دليل على أنهم يريدون الأمانة أن تصل إلى المستفيد حقيقة.
Çoğunlukla kurumlar gençleri ya da tecrübesiz kimseleri gönderiyor. İşte bu noktada yaşı kemale eren insanların bu zorluklara katlanması en önemli kanıttır. Emanetin hak sahibine ulaşmasını gerçekten istediklerini gösterir.
فهذه ميزة وهذه الطريقة التي تفعلها جمعية إيديف في مشاريعها معنا.
Bu çok büyük bir avantaj. İDDEF projelerde bu yöntemi hiç şaşmadan sürdürüyor.
Allah razı olsun hocam. Gerçekten e, bu kıymetli değerlendirmeleriniz e, bizi çok memnun etti. Sizi burada ağırlamaktan dolayı da biz gerçekten çok memnunuz. Kenya'daki Müslüman kardeşlerimizin durumunu sizlerle konuşmaktan dolayı gerçekten çok mutluyuz. Ben son olarak programın bitirmeden önce sizden e, dinlemek istediğim bir şey var. Bunu öğrenmek istiyorum. İzleyicilerimiz için de eminim bu çok kıymetli olacaktır. Yıllardır İDDEF temsilcisi olarak Kenya'da, Malindi'de, Kenya'nın birçok bölgesinde, kariyesinde çalışmalar yürütüyorsunuz. Siz de köy köy geziyorsunuz, kuyuları denetliyorsunuz, belki medreselere gidiyorsunuz vesaire. Hiç unutamam dediğiniz bir anınızı, bir hatıranızı bizimle paylaşır mısınız hocam?
نعم، طيب، المخاطرات التي تحدث مثلا هناك قرية أو قرى، بعض القرى عندما تكون المشاريع في مواسم الأمطار، عندما تكون المشاريع في مواسم الأمطار، هذه القرية إذا دخلت فيها ونزلت الأمطار لن تخرج لمدة أسبوع حتى يجف الماء، لأن الطريق نفسها لا تصلح لا للسيارة ولا للدراجة ولا حتى للمشي، لا تصلح لأن فيها حيوان مثل الأسد والثعابين، فتضطر أن تبقى في هذه القرية تقريبا أسبوع حتى تخرج.
Yoğun yağışlı bir zamanda kırsal bölgede yağmura yakalandık ve yaklaşık bir hafta köyden çıkamadık. Yollar ne arabaya, ne bisiklete, ne de yürüyüşe hiç uygun olmadığı için toprak kuruyana kadar beklemek zorundaydık. Etrafta aslan ve tilki gibi yaban hayvanları da olduğu için köyden de uzaklaşamadık.
أيضا من المخاطر النهر، هذه الأنهار فيها تماسيح، فنحن عندما نركب هذه القوارب
Ve yaklaşık bir hafta köyde kaldık. Ayrıca nehirlerde timsahlar var ve bindiğimiz kayıklar bu açıdan güvenli değil.
عندنا نوع من الخوف حتى لا يخرج منا التمساح، والتمساح ليس صاحب بل هو تأكل، لا تعرف إلا الأكل.
Timsah şakası olmaz, bir anda kayığa çıkar ve size saldırabilir. Hayvanın fıtratı bu.
فمرة ونحن في القارب وصلنا إلى آخر مكان للنزول، فتحرك التمساح من بعيد فنزلنا إلى الماء وخرجنا بسرعة لأن القارب تمشي قليل قليل.
Bir kere teknedeyken ineceğimiz yere yaklaşmamıza rağmen kayıktan inmek zorunda kaldık. Timsah bize çok uzaktı ancak kayık da bir o kadar ağır gidiyordu.
فهذه هي بعض المخاطر التي تحدث.
Hızlıca karaya çıktık.
طبعا حتى مع البرنامج قربان أيضا بعض الأوقات نجد مشاكل عندما تزور القربان، هل هذا تصلح الشروط الشرعية، الحجم، الصحة.
Mesela tehlikelerden biri bu. Kurban zamanında dahi kurbanlık seçmeye giderken sorun yaşıyoruz.
بعض الأوقات تجد ثور، ثور قوي يأتي يريد أن أن يضرب فتهرب من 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 القربان.
Kurbanlık şer'i şartlara uygun mu, sağlığı yerinde mi, zayıf mı bunları kontrol ederken aniden bir boğa saldırabiliyor.
فهذه الأشياء التي تحدث يعني
Bunlar bazen sahada karşılaşılan tatlı sert güzel anılar.
إضافة، ولهذا نحن
Ayrıca nehir kenarında kuyu açmak bizim için çok önemli.
دائما نحب أن نحفر آبار قرب الأنهار، لأن الناس في القرى يذهبون إلى النهر فيغسلون الثياب ثم يأخذون الماء إلى بيوتهم.
Çünkü köylüler genelde çamaşırlarını yıkamak üzere nehre girer ve sonra biraz da su alarak evlerine giderler. Her yıl timsahlar en az bir kişiye saldırır ve genellikle bu bebek ya da anne olur.
كل كل سنة يلزم أن تحدث أن التمساح أخذ إنسان، أو أم.
Mağdurlar çoğunlukla anneler ve çocuklardır.
أكثر ما يكون الضحايا من الأمهات ومن الأطفال.
Bu nedenle nehre yakın kuyu açıyoruz ki nehre girilmesine gerek kalmasın.
فنحن نحفر آبار جنب الأنهار حتى لا يدخلوا إلى قرب النهر، يستعملون ماء نقي لأن ماء النهر يكون وسخ، وأيضا يكونون بعيد عن مخاطر التمساح.
Böylelikle daha temiz suya güvenli yoldan ulaşılıyor. Ayrıca timsah tehlikesi ortadan kalkıyor. Bu nedenle kuyu açtığımız bölgelerde yaşayan insanlar hayatlarını ve sağlıklarını kurtardığımız için çok minnettarlar.
هذا يشكرون جدا لأننا حافظنا على أرواحهم وصحتهم.
Bu buluşmadan dolayı teşekkür ederiz.
كثيرا على هذه الاستضافة الجميلة في هذا البرنامج، وأيضا
Allah'ın izniyle ileride başka bir programda buluşmamız olur. Sizinle tanıştığımıza memnun olduk.
الإخوة كلهم في جمعية الدي اف، حيث أتونا إلى تركيا لزيارة
Bu güzel buluşma için teşekkür ediyoruz. Ayrıca bizi Türkiye'ye getiren, toplantılar, eğitim programları ve yeni projeler için ağırlayan İDDEF'teki kardeşlerimize de teşekkür ederiz.
ولعمل جلسات مناقشة على برامج والمشاريع الخيرية التي نقيمها في البلد. فهذا أمر يشجع ويشير إلى جدية هذه الجمعية في تقديم الخيرات.
Bu moral aşılayan program, İDDEF'in iş ahlakını ve ciddiyetini gösteriyor. Size çok teşekkür ediyor ve Kenya'daki timsahları ziyaret etmeye davet ediyorum.
وأنا أشكر لكم وأرجو منكم زيارة التماسيح إن شاء الله في كينيا.
Hocam gerçekten e, şunu anlamış olduk ki İDDEF gerçekleştirdiği çalışmalarla sadece insanların sosyal yaşantısına değil, ömrüne ve hayatına gerçekten çok titizlikle değebilecek, onlara yardımcı olabilecek, ince eleyip sık dokuyarak çalışmalarını bir metot üzerine gerçekleştiriyor. Hassasiyetini hassasiyeti olarak kabul edip insanların e, bu uygulamayla yıllardır çalışmalarını gerçekleştiriyor. Sizlerden bu hikayeleri dinlemek, sizlerden bu bilgileri almak gerçekten bizim için çok kıymetliydi. Sizi konuk ettiğimiz için gerçekten çok memnunuz. Rabbim inşallah bu program vesilesiyle ilerleyen yıllarda Kenya'da da başka programlarda birlikte olmayı bizlere nasip eder. Biz bu vesileyle izleyicilerimize de bizleri izledikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.